Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Çok kısa bir video olacak arkadaşlar. Bundan önceki attığım portal videolarında bazı arkadaşlar yaptığım modları nasıl kullandıklarını sormuşlar. Yani nasıl yapıyorsun falan diye sormuşlar. Örneğin işte farklı bir portalı nasıl yapıyorsun? İşte o NPC'leri nasıl koyuyorsun falan gibi sorular sormuşlar arkadaşlar. Onlara yanıt olarak bu videoda nasıl portal yapacağınızı göstereceğim. Normal portaldan, Nether portalından daha değişik bir portal yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle açıklamalar kısmında vereceğim linkten modu indireceksiniz arkadaşlar. Mod 1.7.10'da çalışıyor. Alıp Minecraft'ın yüklü olduğu yerdeki mod klasörünün içine atacaksınız. Tabii ki Forge'yi yükledikten sonra arkadaşlar. 1.7.10 Forge'u yüklemeniz lazım. Google aratıp onu da bulabilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlar çalıştıramadığını söylüyor. Hemen şöyle söyleyeyim size. Öncelikle daha doğrusu ben şeyi göstereyim ya, dur. Şimdi ben de şu an mod yüklü. Şurada siz açtığınız zaman, E'ye basıp açtığınız zaman şu kovayı görüyorsunuz. Colorful Portals yazıyor. Burada gördüğünüz şeylere hiç dokunmayın. Şöyle aşağı doğru indirin. Burada bir tane Bucket of Colorful Water yazıyor. Bunu alın arkadaşlar. Ondan sonra yapmak istediğiniz, işte atıyorum renkli bir şey yapacağım ben. Portal yapacağım. Şuradan yünden yapmak istiyorum. Yeşili alayım. Bir tane de kırmızı alayım. Veya kırmızı almayayım. Mor alayım. Tamam mı? Şimdi burada güzel bir püf nokta var. Şu iki tane böyle koyuyorsunuz ya. Bir dakika. Normal bir portal boyunda çizelim. İlla normal portal boyunda çizmene gerek yok. Şimdi yanlış koydum şunu. Şimdi normal bir portal çizdiniz aynı boyda. Buna bastığınız zaman bu portal oluyor. Hani kenarlarını ben değiştirmek istiyorum derseniz şu kısımlara hiç dokunmuyorsunuz. Sadece köşeleri değiştiriyorsunuz. Çünkü köşeler bir etki etmiyor. Şöyle buraları istediğiniz renk yapabilirsiniz. Yalnız şöyle bir şey var. Şimdi ben bu portalı yaptım diyelim. Bundan geçtiğim zaman diğer tarafa nasıl geçeceğim? Yani ben ışınlamak istiyorum. Atıyorum şu ileri ışınlanmak istiyorum. O da çok kolay arkadaşlar. Birebir aynı portalı yapmanız gerekiyor. Şöyle. Bunu da koyalım. Şimdi birebir aynısı oldu arkadaşlar. Şimdi gördünüz, bu da oldu. Bundan geçiyorum. Pat buradayım. Bundan geçiyorum. Pat buradayım. Şimdi olayı anladınız zaten mantık olarak. Şöyle bir şey var. Şimdi başka bir portal yapalım. Şöyle şunları alalım. Şimdi illa bu portalları yapmanıza gerek yok. Sanırsam başka şekillerde de portal yapabiliyoruz. Şöyle bakalım bir.
Mesela yuvarlak yapmak istiyorum. Bakalım olacak mı? Ben de merak ettim şu an. Bir dakika şöyle. Şöyle. Her yerde de balçık var ya. Şey, ne denir ona? Tam ben de bilmiyorum ismini. Şöyle geliyor galiba. Evet, aynen böyle. Bakalım bu olacak mı? Bu da oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yuvarlak portal yaptık. Ama yapacağımız diğer portal da aynı olması lazım. Şöyle devam edelim. Şunu kırıyoruz herhalde tabii. Şöyle. Şunu kırdık. Bunu da kırdık. Bunu kırdık. Bunu kırdık. Bir dakika, şöyle gelmemiz lazım. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da yapalım. Şimdi buradan geçtiğimiz zaman pat buradayız. Tekrar buradayız. Olay bu arkadaşlar. Oldukça basit. Ama videolarda gördüğünüz aynalar böyle değil. Bu tarz olduğu için renkli renkli daha hoş duruyor. Yani o sizin tercihinize kalmış. Nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Şekil olarak hiç fark etmez. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Videoyu da beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.